Dış politikaya bakıyorum. İçeride de aynısı niye uygulanmasın diye düşünüyorum.
Ha.
İsrail bir terör devletiydi 2-3 sene önce. Büyükelçimizi çağırdık. Şimdi bin bir türlü şirinlikle kapısındayız. Büyükelçi gönderiyoruz. Başkenti Kudüs'e taşıdı diye kıyameti kopardık. İslam örgütü bir şeyini topladık burada. Sonuçlarına katlanır dedik. Şimdi Büyükelçi Kudüs'te güven mektubunu sunacak İsrail Cumhurbaşkanı'na.
Evet. Evet ya.
Suudi Arabistan'a katil devlet dedik, ayağına gittik. Şimdi
Dosyayı verdik.
Mısır.
evet, Mısır,
Mısır. <laughs> Rabia bak şimdi yok.
Sisi artık darbeci değil mi? Ayağına gidiyoruz, ilişki kurmaya çalışıyoruz. Esad katil değil mi artık? Eli kanlı diktatör değil mi? Şimdi AKP'lilerle katıldığımız programlarda diyorlar ki efendim, tipik klişe var ya, ilkokul çocukları da ezberledi. Dış politikada dostluk, düşmanlık olmaz, çıkarlar vardır. O zaman bana o zaman çıkarlarımızı söyle.
Niye düşmanlık yapıldı o zaman?
İsrail'le 5 sene, 6 sene, 7 sene neyse ilişkileri sıfırladık. Hangi çıkarımız oldu? Doğu Akdeniz gazından dışlandık.
Evet.
Mısır'la ilişkiyi bozduk. Mısır'ın iç işini, kendi iç işimizi yaptık. Hangi çıkarımız oldu? Ne kazandık bundan? Neler kaybettik? İş adamlarımıza bir soralım.
Evet.
Mısır'da neler kaybettiğimizi. Suriye'nin yangınına benzin döktük. Maliyetini Erdoğan kendi söylüyor.
Biz zaten her
50 milyar harcadık, bir 50 milyar dolar daha harcarız diye. Yani içeride terörist, terörle bağlantılı dediği MHP'ye şirinlik olsun diye MHP'nin kuruluş yıl dönümünde iddianameyi Anayasa Mahkemesi'ne gönderdikleri HDP'nin ayağına gidip efendim bu siyasettir falan.
HDP'nin.
Yarın da işte dış politikada yaptığını çünkü yapacaktır, yapabilir. Param olsa yapacağı basarım ben. Asla yapmaz diyemem.
Hı hı.
Tabii Erdoğan pragmatik bir siyasetçi. Teraziye koyuyor. MHP'den mi getirir daha fazla? Bir de şu var. AKP-MHP evliliği ilişkisi her neyse o bitse MHP ne yapacak? Nereye gidecek?
Tamam ama MHP çaresizmiş gibi görünürken MHP baskınmış gibi görünüyor bu ilişkide bir yandan da.
Şimdi şeye baktığımız zaman da, anketlere baktığımız zaman da MHP'siz bir AKP kime kalıyor? Mustafa Destici ile Perinçek'e kalıyor.
Evet.
<laughs> Başka kime kalıyor? <laughs> Onun için ikisi de işte çıkar evliliği gibi birbirlerini tolere ediyorlar. Mesela dış politika dedik. Bahçeli'nin sözü var. Afganistan'dan Türk askeri asla çekilemez.
Türkiye için bir beka meselesidir. Ertesi gün Erdoğan çekti askeri. Bahçeli bir şey diyemedi.
Öyle kaldı.
Çünkü Bahçeli de biliyor AKP'ye muhtaç olduğunu, AKP de biliyor Bahçeli'ye muhtaç olduğunu.
Asker çekildi mi?
Efendim?
Çekilmedi asker.
Ben çekildi diye biliyorum.
Afganistan'da şeyde duruyor bildiğim kadarıyla.
Havaalanında mı duruyor?
Havaalanında falan duruyor.
Çekilmedi.
<clears throat> Ama bir kısmı çekildi.
Öyle mi? Ya da havaalanı verilmezse belki dedi şey
Olabilir.
Evet, o olabilir.
Bahçeli, öyle bir şey olabilir.
Ama Öcalan'ın mektubu okundu yani.
Kontrol. Aynen öyle.
Yani en net örnek.
İşte tabelada şey kalmadı. TC koyacak yer kalmadı.
Evet.
TC'ler kaldırıldı. Andımız kaldırıldı. O doğruydu yanlıştı ona girmeden. Yani birbirlerini tolere etmeye mecburlar. Kavga edecek durumda değiller.
Aynen.
İkisinin de gidecek bir yeri yok. O yüzden yani Erdoğan da bunu biliyor. Bahçeli bana bozulur belki ama bir yere gidecek yeri yok.
Yalnız biraz önce siyasi ahlak dediniz. Bahçeli'nin de Erdoğan için neler söylediğini hatırladıkça gelinen noktada yani buyurun, <laughs> buyurun ben hiç...
Ben şimdi hatırlatacağım. Bir şey daha, Bahçeli'nin Erdoğan için söylediklerini hatırlatmayacağım. Onu zaten herkes biliyor.
Evet yani o dönemi hatır.
Türban için ne dediğini söyleyeyim mi?
Buyurun tabii ki.
Ecevit'le koalisyon ortağıyken. Türban çağ dışı bir giysidir dedi.
Doğru.
Milletvekili vardı Antalya'dan, Nesrin Ünal diye bir hanımefendi.
Hı.
Örtülüydü, türbanlıydı.
Hı.
Onu çıkarttırdı ona. Bu da hani kamuoyu unutmuştur, hatırlatmak isterim.
Evet gerçekten müthiş bir hatırlatma oldu.
Tabii, tabii, tabii. Yani Türkiye'de siyasette babamın oğlu siyasetçi olsa ben kefil olmam ona. Bugün onu dedi diye onun arkasından gitmek çok riskli bir şey.
Evet.
Çünkü seçmen umursamıyor böyle rücu etmeleri, U dönüşlerini, tornistan yapılmasını.
Evet.
Onun için Erdoğan da yapabilir HDP ile ilgili olarak. Tabii programdan ayrılan beyefendi Altan Bey'di galiba.
Hı hı.
O söyledi, tırnak içinde söyledi. Bakalım Anayasa Mahkemesi ne karar verecek?
Tabii.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiminde Güneydoğu oyu hayati, belirleyici olur. Hele ikinci tura kalırsa felaket olacak.
Felaket.
Şimdi şeyin çıkışında, Kılıçdaroğlu'nun çıkışına bir Kılıçdaroğlu perspektifinden bakalım, bir Erdoğan perspektifinden bakalım. Ben ilk çıkışı duyduğumda, bilmiyorum pek çok CHP'li dostumuz var, bu nereden çıktı şimdi? Bayram değil, seyran değil, çözülmüş bir sorun. Niye gündeme geldi? İlk duyduğumda ben bunu, o masada, altılı masadaki 3 tane dinci muhafazakar partinin başkanlarından gelen bir talep olabilir diye düşündüm.
Eğer çatı adayı olmak istiyorsan bizim tabana da şöyle olumlu mesajlar ver.
Ha.
Yani helalleşme çok genel bir kavram. Ama evet, yani türban biliyoruz ki milletin bam teline basan bir konu.
Nokta atışı yapmak lazım.
Geçmişte de çok yanlış uygulamalar yapıldı onunla ilgili. Pek çok mütedeyyin insanın hayatı etkilendi bundan olumsuz bir şekilde.
Evet.
Ben oradan geldi. Yani Davutoğlu'ndan, belki Karamollaoğlu'ndan, Babacan'dan.
Hayır hayır yok.
Efendim? Ha, ben öyle zannettim dedim ilk duyduğumda. Ama daha sonra bakıyorum ki Kılıçdaroğlu ön hamleler yapmaya başlıyor. Yani Erdoğan'ın kullanabileceği kozları elinden tek tek almaya çalışıyor.
Hmm.
Aynen.
Sadat'ın önüne gidiyor, TÜİK'in önüne gidiyor, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gidiyor. Bir helalleşme, elektrik faturamı ödemeyeceğim falan filan gündemi ele geçirmeyi başardı.
Evet.
Eskiden çok eleştirirdik. Bugün bile programa neyle girdik?
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu Türkiye'de çok ciddi bir sorundur sözleriyle o günden beri de iktidar savunmada işte hallerini görüyorsunuz, ne yapacağını şaşırıyor.
Evet. Bunu tabii. Evet, savunmaya iktidar geçti. CHP liderinin son bir, bir buçuk yılları özellikle ortaya koyduğu.
Evet, savunmaya iten gündem belirleme hep eleştirirdik burada ya. Hep AKP Erdoğan belirliyor gündemi, siz peşinden koşuyorsunuz diye. Ama gördüm ki o başörtüsü denilen türban meselesi de bir hamleyi elinden alma. Neden hamleyi elinden alma? Çünkü Erdoğan biliyor ki bu türban konusundan dolayı iktidara gelebildi 2002'de.
Evet.
Bunu çok kullandı. Şimdi oyları düşüşte, baktı ki pabuç pahalı. Hadi yeniden ben onu kullanırım diye anayasaya koyalım falan filan dedi ama kendi tabanı bile böyle bir sorun yok ki artık dedi. Yani bunu siyasi malzeme yapmaya, toplumu germeye herhalde partisinden de bu mesaj gitmişti.
Evet.
Orada da işte Tornistan yapıldı. Son olarak arkadaşımızın süresinden de çalmayayım.
Evet, estağfurullah.
Şunu söylemek istiyorum. Ben yani bir liberal demokrat olarak buraya çağrılıyorum. Sizin saç şeklinizde, benim saç şeklimde, makyajınızda, takılarınızda, söylemleriniz gibi bir ifade, kendinizi ifade etme yoludur.
Doğru.
Onun için kadın olsun erkek olsun insanların giysileri zaten anayasada bir ifade özgürlüğü saygın bir şekilde yargı tarafından korunursa onu da dahil edebilirsiniz. İnsanlar, gençler kendilerini neyle? Giyim kuşamlarıyla ifade ediyorlar. Modaya uyarak şunla bununla. Ha, inananlar bir şekilde ifade ediyor. Diğerleri farklı şekilde ifade ediyor. Onun için insanların, bilhassa kadınların giysileri üzerinden siyaset yapılmamasını artık AKP'liler de herhalde öğrendiler ki Erdoğan'a AKP'liler geri vites yaptırdı.
Öyle bir
Bir de demin dediğim gibi aritmetik şey değil.
ihtiyacı tabii.
Gürsel Bey'in söylediği konuya katılıyorum. Bugünkü anayasayı şöyle hukuk devletine inanan, bireysel temel hak ve özgürlüklere inanan, anayasada güvence altındadır diye inanan bir zihniyete verdiğiniz zaman mevcut anayasayla Türkiye özgür bir İskandinav ülkesi gibi yönetilebilir.
Yeter ki uygulansın.
Kesin. Tabii.
Mesele zihniyettir. Hele hele onu uygulayacak şeydir, yargıdır. Yani en kötü kanunu iyi bir yargıya verin, o ülkeyi cennet gibi yönetir. Ama en kötü niyetli yargıya en iyi kanunları verin. İşte bu mevcut anayasada görüyoruz. Sadece basın özgürlüğü değil, işte din inançtan tutun, yürüyüş, gösteri, hangi hakkımız, hukukumuz yok.
Yürüyüş kanunu tabii, evet.
Yok, ağzını açamıyor insanlar.
Ama bir mesele var, değişecekse anayasada maalesef bazen buna siz de tav oluyorsunuz, yani CHP olarak. Şimdi anayasa atıyorum 3. sayfada 10. 15. maddede bu özgürlüğü vermiş. 5 sayfa çeviriyorsunuz, 40. maddede ama diyor bir dakika.
Amasını koymuş.
Toplum sağlığı, kamu düzeni, kamu yararı, osu busu, gençliği koruma, aileyi koruma. Ne verdiyse geri alabiliyor.
Tabii çünkü hepsi gerekçelendirilebiliyor.
O zaman işte şimdi aileyi koruma moruma diye şey yapıyor. Veya toplum kin, nefrete tahrik.
Kin ve nefrete
Şimdi sansür yasasıyla endişe ve korkuya sevk etme. Soyut kavramlarla o kadar yetki veriyor ki yürütmeye, yani verdiği anayasal hakkı elimizden alıyor.
çok geniş, çok geniş. Hiç tutabileceğiniz bir yer yok.
Anayasa demişken ben bir şey sormak istiyorum. CHP temsilcisinde bulmuşken seçim vaktinde yapılacak diyor iktidar.
Tabii.
101. maddeyi uygulayacak mısınız, uygulatmayacak mısınız? Tartışmaya açacak mısınız, açmayacak? O da bir anayasa maddesi.
Evet.
Üçüncü kez aday olmasından söz ediyoruz değil mi?
Erdoğan'ın her anayasayı ağzına aldığında benim tüylerim diken diken oluyor. Neden? Çünkü 16 Nisan 2017'de getirdiği anayasa değişikliğini ne hale Türkiye'yi getirdiğini bugün görüyoruz.
O konuya bir sonra dönelim.
Peki.
Bunu unutmayın ama çünkü Sayın Ertan Aksoy'a bir söz vermek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ortada bir karışıklık var gibi görünüyor. Daha doğrusu karışıklık derken genel söylem.